Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün din kültürü ikinci dönem birinci yazılı sorularına birlikte çalışacağız. Evet, geçen yazılımızda da aynı ve benzer sorular çıkmıştı. Lütfen dikkatle izleyelim. Birinci sorumuz, kişinin dışarıdan bir baskı olmaksızın davranışlarını denetleyip sınırlaması, kendini kontrol edebilmesi. Bakın, kendi kendini kontrol etme. Buna bizler ne diye söylüyorduk? Yukarıda tanım verilen kavram tabii ki de nedir? Öz denetimdir sevgili öğrenciler. Yani öz ne demek zaten? İnsanın kendisi demek. Kendi kendine denetim, dışarıdan baskı olmadan. İkinci sorumuz, Mekkeliler Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hangi özelliğinden dolayı El Emin lakabını vermişlerdi? Bu yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta sürekli sorulan bir sorudur. Emin olmak ne demek sevgili öğrencilerim? Önce onu yazalım. Emin olmak güvenilir olmak demek veya doğru olmak demek. İnsanlar size güvenmesi, sizin doğruluğunuza inanması lazım demek. O zaman şöyle yazabiliriz. Lakap olarak niye böyle demişlerdir? Mekkeliler dürüst ve güvenilir olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz'e El Emin, hatta Muhammedül Emin diye soruluyor değil mi sevgili öğrencilerim? Bunu da bu şekilde öğrenmiş olalım. üç. Felak suresinden de nelerden Allah Celle Celaluhu'yu sığınmamız gerekmektedir? Yazın diye söylüyor. Evet. Kul euzu bi rabbil felak. Değil mi sevgili öğrencilerim? Yarattığı şeylerin kötülüğünden, min şerri ma halak ve min şerri gasikin ize ve gab ve min şerri nefesat fil ugat ve min şerri hasidin ize haset. Evet, bunun anlamlarından nelerden sakınmamız gerekiyor? Yarattığı şeylerin kötülüğünden, gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin evet kötülüğünden, hasetçinin, kıskanç kişinin kötülüğünden Cenab-ı Hakk'a sığınmamız gerekiyor. Zaten bizler e, mesela özellikle şurada düğümlere üfleyenler derken e, büyü ve sihirden bahsediyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? Büyü ve sihirden Allah muhafaza bir şey olduğunda veya geceliğin korktuğumuzda, e, bazı insanların şerrinden korktuğumuzda bizler ne okuyoruz zaten? Felak ve Nas surelerini sık sık okuyoruz değil mi? dört. Hazreti Salih Aleyhisselam ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Hangi kavme, topluluğa peygamber olarak gönderilmiştir? E, Salih Aleyhisselam kime gönderilmişti? Semud kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Bunları ezberleyelim sevgili öğrencilerim. Büyük ihtimal sorulacak zaten. Hangi mucize verilmiştir? Salih Aleyhisselam'a, Salih peygambere evet, kayanın içinden çıkan dişi deve mucizesi verilmiştir. Bunu da unutmayalım. beş. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Evet, yani ben de sizler gibi insanım fakat e, değil mi sevgili öğrencilerim? Peygamber Efendimiz'den bahsediyor. Ama Cenab-ı Hak yani yaratıcımız nedir? Tektir, eşi, benzeri, örneği yoktur demek istiyor. yüz onuncu Kehf suresinin ayetinde. Yukarıda verilen ayette ne anlatılmak istenmektedir? Açıklayınız demiş.
Peygamber diğer insanlar gibi bir beşerdir, insandır. Farkı Allah'tan vahiy almasıdır. Yani e, Cenab-ı Hak'tan aldığı vahiyleri bize bildirmesidir. Fakat bu vahiy Allah'ın tek ilah olduğu gerçeğidir. Cenab-ı Hak bir tek ilahtır diye söylüyor. E, tebliğ ne demektir yazın diye söylüyor. E, tebliğ neydi sevgili öğrencilerim? Peygamber Efendimizin veya peygamberlerin Allah'ın kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri veya kalplerine vahyettikleri değil mi bilgileri insanlara eksiksiz olarak bildirmesi. Ne bir harf eksik ne bir harf fazla. Tebliğ olduğu gibi Cenab-ı Hak'tan gelen bilgileri insanlara aktarması, bildirmesi. Yedinci sorumuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rahmet peygamberi olması ile ilgili iki örnek verin diye söylüyor. Hemen yazalım. Evet. Yaşlılara daima saygı göstermiş, onlara hürmet etmiştir. Yani büyüklerine hürmet etmiştir. Savaş esnasında kadınlara, çocuklara, sivil halka, yaşlılara ve din adamlarına dokunulmamasını istemiştir. Bu da bakın rahmet nedir? Rahmet kelimesi bizim Türkçe'de şöyle söyleyebiliriz. Merhamet değil mi? Yumuşak huyluluk, e, acıma duygusu içermesi, vicdanlı olması gibi kavramlar e, bu kavramın içerine, içerisine girer. Evet, yaşlılara devamını mesela başka da yazabilirsiniz. Mesela çocukları çok severdi değil mi? Namaz kılarken sırtlarına çıkardı, torunlarını severdi, onlarla ilgilenirdi, onların eğitimleriyle ilgilenirdi gibi. Bunların hepsi e, merhamet, e, rahmet e, peygamber olmasına örnek olarak verilebilir. Mesela kızlarını çok severdi değil mi? Eşini çok severdi, ev işlerinde yardım ederdi. Bunların hepsini yazabilirsiniz. Biz sadece buraya birkaç tane ne yaptık? Örnek yazmış olduk sevgili öğrencilerim. Evet, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Hocamızın soruları, benzer sorular çok fazla çıkıyor. Ee, diğer örnekleri de e, çözeceğiz. E, ikinci örnekleri de yükleyeceğim sevgili öğrencilerim. Onları da izlemeyi unutmayın. İstediğiniz yazıları ve tarihleri yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.